Her yıl geleneksel hale getirilen Makon ve Mastöb tarafından organize edilen Yenikapı Malatya Tanıtım Günleri adeta yıldızlar geçidi oldu. Sunuculuğunu Serkan Lama'ın yaptığı Yenikapı Malatya Tanıtım Günlerinin ilk gününde sahne alan Songül Korkmaz okuduğu şiir ve seslendirdiği özgün türkülerle izleyenlere duygulu anlar yaşattı.
Malatya Tanıtım Günlerinin birinci gününde sahne alan TV programcısı sunucu Songül Korkmaz geceye damgasını vururken okuduğu şiir ve seslendirdiği özgün türküleriyle festivalin gözde sanatçısı oldu.
Karanlık bir gece yol görünmüyor.
Yürüyorum dikenlerin üstünde.
Kara çalı bana eman vermiyor.
Vedasız gidenlere inat, bir başına koynundayım zifiri karanlığın. Ve gece yok oldu, bir şehir yok oldu, sevdiklerim yok oldu. Belki de sonsuzluk ülkesine uyandılar gecenin sonunda. Geriye ise üşüyen bedenler, sızlayan yürekler, figan eden diller kaldı. Uzakta olup da şehrini, sevdiklerini kaybedip çaresiz hissetmek var mıydı? Bundan daha zoru soruyorum, var mıydı? Devamı gideni bilmem ama kalanı çok acı. Ve biz şehrin mahzun çocukları öyle kafamız estiğinde hadi doğduğumuz şehre gidiyoruz diyememenin verdiği acıyla buruk kalplerimiz ve elimizden geldiğince karıncanın Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıdığı misal yardım etmek için, kimsesize kimse olmak için, yaralara derman olmak için. Dışarıda buz gibi hava ve titreyen bedenler, İçeride, yürekte ta derinlerden başlayan bir yangın söner mi? Söyleyin, söner mi? Belki, belki sönmez, sönmeyecek ama birlikte hafifletip yaraları sarmaya devam edeceğiz. Hayrında, şerrinde Olduğunu bilerek ve ona sığınarak Rabbim bize ateş olanı gidenlere gül bahçesi eylesin Hazreti İbrahim misali. Geride kalan o buz gibi havayı bile yürek yangınıyla hissedemeyen kalplerimize metanet versin. Bir kez daha bu felaketi ne memleketimize ne de hiç kimseye yaşatmasın.
Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralıyam, üstünde yaralıyam, üstünde.
Çok teşekkür ediyorum. Bir alkış alabilir miyiz orkestramız için? Çok güzel eşlik ediyorlar, sağ olsunlar. Bu yıl Mastöb Makon Genel Başkanımız Sayın Nazife Özdemir ve ekibinin öncülüğünde düzenlenen 6. Yenikapı Malatya Günlerine siz değerli misafirlerimiz hoş geldiniz. Evet, her sene olduğu gibi tabii ki eğlencemiz biraz daha buruk geçiyor ama biz bugün hemhal olmaya, birlik olmaya çok daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Hani bir umudun olması çok güzel. Düştüğümüz yerden geri kalkabileceğimizi, birlikte yaralarımızı sarıp devam edeceğimizi görmek çok güzel bir duygu. Biz yansak da küllerimizden yine doğarız, hep var oluruz. Evet, yine biraz daha böyle mana içersin istedim. Şiirlerimi ona göre seçtim. Bir tane daha şiir gelsin. Tabii ki Mustafa da bana eşlik edecek. Teşekkür ediyorum kendisine de. Dün şehrindeydim, sokağına uğrayıp kapına değdim. Dedim ya, gece susmasını bilseydi ben hiç konuşur muydum?
Yaralarım, yaralarım, yaralarım benim kardeş.
Bir saatten fazla sahnede kalan Songül Korkmaz, sevilen eserlerini yüzlerce müzikseverle birlikte söylerken, farklı tarzı ve muhteşem sesiyle sevenlerini kendisine yeniden hayran bıraktı. Korkmaz, bundan sonra müzikseverlerle sık sık buluşacağını ifade etti.
Çok teşekkür ederim.
Evet, bir arada olmak gerçekten çok güzel. Her seneki gibi olmasa da bu senede bir arada olmak, geriye kalmak, kalanların bir arada olması, aslında Malatya'ya dair hani bir umudun olması çok güzel. Düştüğümüz yerden geri kalkabileceğimizi, birlikte yaralarımızı sarıp devam edeceğimizi görmek çok güzel bir duygu. Ben de bu memleketin bir evladı olarak burada bugün bu şekilde yer almaktan, sizlerle olmaktan çok mutlu oldum. Daha güzel günlerde bir arada olmak ümidiyle. Öncelikle ben orkestram için güzel bir alkış rica ediyorum. Sonrasında Serkan Lama için güzel bir alkış gelsin efendim. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.